Evet Melda. Bugün okuldaki ilk sınavın. Hadi hayırlı olsun. Dosyam da gelmiş. Dilaver bir gelmeden bakayım hakkımda ne yazıyor. Ne? Dosya veriliş tarihi on dört Temmuz bin dokuz yüz elli sekiz mi? <gasps> Benim yetmiş yaşında olduğumu düşünecek. <gasps>
Evladım koridorlarda koşturmasanız da kaç yıllık müdürüm böyle rezalet görmedim.
Ha? Iy, bu ses Dilaver'in mi? Yok canım, olamaz.
Melda Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hı?
Hayırlı olsun. İlk sınavınızı yapacak mısınız bugün? Nasıl? Heyecan var mı heyecan? Var tabii var, görüyorum. Nutkunuz tutuldu. <laughs> Kızlar gelin. Öğrenci Birliği başkanlarıyla gayet ciddi bir toplantım var efendim bugün. Malum haliniz Öğrenci Birliği ciddiyet gerektiren bir müessesedir.
Ee, o zaman e, ben rahatsız etmeyeyim. E, sınav kağıdının çıktısını almıştım da. Onu getirdim.
Tamam, hiç merak etmeyin. Ben hemen bunu bastırırım.
Ee, sağ olun. Ee, bu da kestane şekeriniz.
Ah, çok teşekkür ederim. Ne kadar naziksiniz.
Ha?
Unutmadınız demek.
Allah Allah. Ne oldu bu adama böyle? Bakar mısınız?
Ya müdür bey, basbayağı bin dokuz yüz seksen sekiz yazıyor.
bin dokuz yüz elli sekiz yazıyordu. Sen de gördün. İkimiz de gördük.
Acaba ikimiz birden yanlış görmüş olamaz mıyız? <clears throat> Çünkü bin dokuz yüz seksen sekiz yazıyor.
Bu işin içinde bir iş var Hulki Hoca. Ve ben bu işi bırakmam. Bırakmam.
Yok, ben yanlış gördüm herhalde demin. Çocuklar gayet normal davranıyorlardı adama. Evet evet, ben yanlış gördüm.
Ah, Melda Hanım, bu ne kadar güzel sürpriz.
Ee, şey ben e, sınav kağıtlarını getirmiştim de.
Aa, tabii çok iyi yaptınız Hulki Hocam. Bunu kasaya kilitleyelim, sınava kadar kimse görmesin.
Derhal müdür bey.
Başka bir arzunuz?
Ee, yok, ben çıkıp biraz hava alacağım.
Tabii efendim, hava almak lazım. Hava hepimize lazım. Açık hava. Ha ha ha, herkese lazım.
Yoksa bu adam haftanın belirli günleri okula böyle mi geliyor? Hadi kıyafetini değiştirdi. Sesini niye değiştiriyor? Allah Allah, hiç beklemezdim.
Allah'tan kendisinden bahsettiğimizi anlamadı. Hulki Hoca, dediğim gibi ben bu işin peşini bırakmam. Milli Eğitim'den tekrar isteyeceğim yazıyı. Bana lisedeyken kartal göz Dilaver derlerdi. Affetmem.
<laughs>